Selam canlarım, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben geldim yeni bir saç kesimiyle, fark ettiniz mi? Kelebek kesim yaptım kendime. Kendim kestim, evet. Kız ben bayağı bu işlerde profesyonel oldum ya diyorum kendi kendime. Sizce de öyle olmadı mı? Hem saçımı artık kendim kesebiliyorum, hem artık kendim boyayabiliyorum. Gerçekten bence bu işleri bayağı yürütmeye başladım. Farkında mısınız? Ve saçlarım o kadar sağlıklı olmaya başladı ki parlıyor ya. Bence parlıyor, bilmiyorum nasıl da saçlarımı övdüm ama. Neyse, saç konusunu bir kenara bırakalım. Bundan dolayı mutlu olduğumu zaten yeterince bence size aktardım. Bugün ne yapıyoruz? Size son zamanlarda yaptığım alışverişleri göstermek istiyorum. Ve ben bunların hepsini kullanmaya başladım. <laughs> Dedim ki İpek artık bir göster istersen. O yüzden buradayız. Belki birkaçını zaten üzerimde görmüş olabilirsiniz ama size en son bıraktığım yerden alıyorum alışveriş videosundan buraya getiriyorum. Sanki hiç üzerimde görmemişsiniz gibi hepsini tek tek gösteriyorum. Anlaştık mı? Geçen sene çok fazla sweatshirt aldığımı fark ettim. Bayağı bir yatırım yapmışım. Yani çok fazla dediğim 4 ya da 5 tanedir ama pek fazla kazak almamışım arkadaşlar. Bu sene ise tam tersine kazak almaya çalıştım. Öyle oldu. Çünkü birçok yerde sweatshirt yerine kazak giymeyi daha çok sevdiğimi fark ettim. O yüzden de ufak ufak dedim ki ben şu kazak işine girişeyim. Mesela şu an üzerimde gördüğünüz kazağı yeni aldım. Hem yeşilini çok beğendim hem de bunun kesimini çok beğendim. Şuralar şöyle çok aşırı bol arkadaşlar ve burası böyle daralıyor. Bu arada örgü bir kazak kendisi. Boyu kısa ve enine çok geniş. Öyle kazakları çok seviyorum. İçerisinde gömlekle falan da kullanabiliyorsunuz. Ben şu an boyundan bağlamalı bir şey kullandım çünkü evin içerisindeyim, ev sıcak. Ama dışarı çıkarken uzun kollu gömleklerle falan da kombinliyorum. Gayet güzel oluyor. Çok beğendim. Bu arada bunun fiyatını söyleyip sizi kızdırmak istemezdim ama yapacağım bunu. 1 euroya aldım arkadaşlar. 1 euroya örgü bir kazak aldım. Sinirlendiniz biliyorum. Özür dilerim. Ama öyle yani. Bunu pazarda denk geldim ve dedim ki bir dakika bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Orada bir şey gördüm. Direkt zaten elime attım ve çıkarttım arkadaşlar. Mükemmel bir kazak. Yani 1 euroya böyle bir şey daha önce almamıştım bence. Hayatımdaki en güzel para harcama hani performans oldu aslında bu diyebiliriz. İkinci kazağım şöyle çizgili bir kazak. Çizgili şeyleri sevdiğimi artık biliyorsunuz. Böyle bir manyaklık var bende, evet. Ve durduramıyorum. Durdurulamayan bir şey. O yüzden bu kazağı görünce de dayanamadım ve aldım. Kazağın şöyle hemen bir açıyoruz. Çizgili olmasının dışında başka bir numarası tabii ki var. Kolları şöyle açılıyor arkadaşlar. Yırtmaçlı gibi göstereyim. Şu şekilde. Bir kere kullandım daha ama gerçekten harika bir kazak. Ya tam böyle hani aşırı geniş de diyemiyorum ama bir böyle hoşluk katıyor. Çok feminen görünüyor.
Böyle tamamı kazağımızın da yine kısa bir kazak kendisi. Bu arada şurada ipi kalmış. Onu çıkartmışım. <laughs> Bir kere giymişim ama kartonu çıkartmışım. Giydikten sonra fark ettim. Çekince bir tek karton gelmiş demek ki. Neyse. United Colors of Benetton'un bir kazağı. Gerçekten çok tatlı bir kazak. Ya aşırı beğendiğim bir parça oldu. Bu arada bu renk hani biraz böyle tam beyaz değil. Şu çizgiler böyle biraz kırık beyaz gibi bir rengi var. Fuşya'da da çok yakıştırdım. Kotlarla kullanım için mükemmel bir kazaktı kendisi. Hemen yana bırakıyoruz. Sırada diğer bir kazağım var. Bu kazağımı gördünüz arkadaşlar. Daha önce çok kullandım. Ceketlerin içerisinde falan kullanıyordum. Çünkü Aralık'ta hava çok soğuktu. Aralık'ta hatta Noel yemeğinde kullanmış olmam lazım. Size de göstermişimdir. Hani yeni aldım diye değil ama üzerimde gördünüz yani. Şöyle boğazlı bir kazak kendisi ve uzun arkadaşlar. Bayağı bir uzun. Yani taytlarla falan da giyilebilecek derecede uzun. Böyle. Gerçekten çok güzel. Bunu Vintage Store'dan aldım arkadaşlar. Yani kullanılmıştı. Markası Gabriele işte okuyamadı. Gabriele Sterle mi? Bilmiyorum. Böyle bir Alman markası olması lazım. O zaman araştırmıştım arkadaşlar. O yüzden hani araştırmak <laughs> istiyorsanız girip bakabilirsiniz. Vintage Store'dan güzel bir parça yine düşürdüm. Bence gayet güzel. Dediğim gibi taytlarla falan da kullanılıyor. Uzun ceketlerimle falan da kullandım. Elbiselerle de kullandım. Bunu bayağı kullanmışım arkadaşlar. Bunun da rengi yine kırık beyaz gibi. Yani tam beyaz değil. Sonra bir ara H&M'e gitmiştik. Hatırlıyor musunuz? Aralık ayındaydık yine ve ben şöyle bir alışveriş yapayım yılbaşı hani indirimler vesaire derken birkaç mağazaya girmiştim. H&M'de bir tane elbise vardı. Hatta yorumlarda gördüm. Melis yazmıştı galiba. O gri elbisenin rengine düştüğünü tahmin edebiliyorum diye. Evet, rengine düşmüştüm arkadaşlar. Ama çok pahalıydı. Aşırı pahalıydı. Yani yanılmıyorsam ya 30 euro ya 40 euroydu. Bence hak etmiyor. Çünkü hemen de şey oluyor ya, onlar böyle iplik iplik oluyor. Onlardandı yani. Çok bence hak etmiyordu. Neyse, onun benzerini geçenlerde gördüm. Aynısı birebir değil ama yine hani sıcak tutacak bir şey. Kış aylarında giyilecek bir elbise. Ama beyaz. Bu aralar bayağı beyaz bir şey almışım. Evet. Ama hepsini farklı zamanlarda aldım arkadaşlar. Yeni fark <laughs> ediyorum o yüzden. Hani üst üste bir sürü beyaz şey almışım ama dediğim gibi aynı gün olmadığı için aslında beyaz manyaklığım yoktu ama varmış, onu fark ettim. Neyse, bu elbiseyi ben size bir göstereyim arkadaşlar. Daha kendisini giyme fırsatım olmadı çünkü havalar o kadar güzel gitmedi. Şöyle bir elbise, çizgili ve kolu bu şekilde hafif bir açılıyor. Çok değil, hafif açılıyor ve aşağısı da dar, yani dar iniyor arkadaşlar. Böyle bir elbisemiz kendisi. Dediğim gibi işte H&M'in X small. Aslında bence small'u da olsa olurmuş. Çünkü zaten dar bir elbise. Ama yoktu, indirimdeydi ve bunu da o yüzden aldım. Gerçekten güzel ama şöyle bir şey, burası için şu anda full beyaz biraz acayip kaçardı. O yüzden kullanamadım. Yani sıcak tutmasına tutuyor ama renkten dolayı biraz çekindim.
O yüzden de şöyle yapmaya karar verdim. Nisan'da falan ancak giyerim diye düşünüyorum. Galiba öyle olacak ama çok güzel bir elbise. Şimdi elbiselerden devam edelim madem. Şimdi çok güzel bir elbise aldım. Onu size göstermek istiyorum. Salopet tarzında bir elbise aslında. Ve hani bir şeylerle birlikte kullanılması gerekiyor. Daha tam böyle bir kafamda kombin oluşturup da kullanabilmişliğim yok. Ama güzel ve özel bir güne de saklıyorum. Önümüzde 14 Şubat. Belki 14 Şubat'ta kullanabilirim diye düşünüyorum. Eğer kociş beni bir yemeğe çıkartırsa, çıkartmazsa evde. Yani neden süsleneyim falan <laughs> gibi bir edayla süslenmeye de bilirim, bilmiyorum. Neyse ben size elbiseyi göstereyim. Siz bana olabilecek kombinleri aşağıya yazın. İpek o elbiseyle şöyle şöyle kombin yapabilirsiniz diye. Ben de ona göre o kombinler arasından 14 Şubat'ıma bir şekil verebilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle elbisemiz. Açıyorum elbiseyi. Burası arkası mı önü mü? Dur bir dakika. Etiketten anlayacağız onu. Etiket nerede? Tamam. Bu tarafından göstermem gerekiyormuş. Böyle bir elbise arkadaşlar. Elbisenin şu üst kısmını önce bir göstereyim size. Bu şekilde geliyor. Yan tamamen bak boşluk, bir şey yok. Yani içine bir şey giymek zorundasınız. Kazak mı olur, gömlek mi olur ve ne renk olur? Fikirlerinizi aşağıya dediğim gibi alıyorum. Bu şekilde üçgen böyle geliyor ve şurada düğmelerimiz var. Etek boyu ne çok uzun ne çok kısa. Bence tam yerinde idealdi, yani güzeldi. Ve burada cepleri var. Bu cep yani ben sahte ceptir kesin diye düşünüyorum. Elimi bir attım, kocaman cep arkadaşlar. Cep telefonu falan sığıyor. O yüzden hem şık görünüp hem de telefonumu cebime koyabileceğim bir elbise. Dedim ki ben bunu kaçırmayayım. Yalnız benim elbisedeki kriter bence bu olmamalı ama rahatına çok düşkün bir insanım yani. İşte oluyor bazen böyle şeyler. Bu tarz bir elbise. Şu kısım böyle arkadaşlar lastikli. Bunun da markası Zara. Hangi beden almıştık bunu ya? X small, şöyle size gösteriyorum arkadaşlar. Güzel bir elbise. Eğer bulursanız görürseniz kesinlikle alın. Şu kumaştan dolayı da böyle bir hafif bir 80'ler havası yok değil, var. Benim çok hoşuma gitti. Oxford bir ayakkabım var. Daha doğrusu annemin ayakkabısı. Annişten biraz böyle bir arakladım. Canısı sağ olsun. Neyini beğensem diyor ki al senin olsun. Onunla çok tatlı oldu arkadaşlar. O yüzden onunla hani kombinleyeceğiz. Ona göre bana neler giyebileceğimi yazabilirsiniz. Şimdi böyle elegan falan şık devam ediyoruz. O yüzden size bir tane blazer göstereceğim. Tadam! Böyle bir tane blazer aldım kendime. Bu aralar blazer giymeyi çok seviyorum. Yazın fark ettiyseniz, yani yazın değil de bahar aylarında daha çok blazer'a bayağı bir düştüm arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Yani daha doğrusu motorla çıkmadığımız zamanlar yapabildiğim bir kombin haline geldi. Evet, bu S. Oliver diye bir tane marka var. San Oliver mı acaba? Nasıl okunuyor bu bilmiyorum. Neyse. Onun arkadaşlar böyle 36 beden bir blazerını aldım. Hafif, ben bol seviyorum biliyorsunuz. Aslında 34 bedenim ama biraz hafif daha bol dursun diye böyle bir şey aldım. Bunun bu arada şöyle size göstereyim.
Şöyle yani tam siyah değil. Kırçıllı gibi bir şey var. Daha çok böyle erkek blazer'ı tarzında aslında stili var. Benim bir H&M gri böyle çizgili beyaz blazer'ım var ya. Onun gibi o havalarda dursun istedim. Yalnız boyu ona göre bir tık daha kısa. Yine de çok şık durdu. Dediğim gibi biraz daha böyle maskülen durduğu için kesinlikle çok kullanacağım. Aşırı seviyorum böyle şeyleri. Neyse şimdi son bir tane kotum var. Ay aşık oldum ben bu kota arkadaşlar. Aldığımdan beri üzerimden çıkartmıyorum. Öyle güzel bir kot. Yani nedense bu aralar dar paça kotlarla bir alıp veremediğim var. Bunu söyleyeceğim, yani inkar edeceğim. Dar paça kot sevmemeye başladım. Bu büyük bir sorun çünkü benim dolabımın hepsi dar paça. <laughs> Gerçekten çok az normal jeanim var. O yüzden bu konuda bir sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden de gözüm sürekli jean arayışında şu an için. Ve güzel bir jean buldum. Bu arada hemen göstereyim nereden almışız. Zara'nın bir jean'i 36 beden mi bu? Evet, 36 beden. Bunda da yine hafif bol olması benim çok işime geliyor diye 36 beden aldım. Çok rahat kullanıyorum diye bu şekilde aldım. Yoksa 34'ü de çok güzel kapanıyor ama şöyle bir şey var. Daha salaş, daha hoş durması için ve o belin tam oturduğunda mesela bende şöyle bir şey var. Yemek yediğim an göbek çıkıyor. Diyelim ki dışarı çıktık, çok güzel içine giriyorum ama yemek yiyorum, sonra bir yere oturuyorum ya böyle göbeğim oradan pırtlamış gibi hissediyorum. Dedim ki tamam ya 34 beden alabilirsin ama İpek bu sefer daha büyük bir şey al, daha rahat giyebileceğim bir şey al. Rahat, konforlu pantolonların olsun. Hatta bazen özel zamanlarda o daracık pantolonlar beni çok rahatsız ediyor. O zamanlar da gerçekten kotarır diye düşündüğüm için bir beden bir tık yani bence büyük almak gerekiyordu. Şöyle güzel bir pantolon arkadaşlar. Burada bir tane bir yırtmacımız var gördüğünüz gibi şurası. Bu dizinin böyle üzerinde kalıyor. Ve şimdi size benim için en önemli olan kısmı paçasını göstereceğim. Şu paçası arkadaşlar dar inmiyor. Yani şurayla hemen hemen aynı o diz kısmıyla. Ama bol bol da kalmıyor. Gerçekten o yüzden çok beğendim. Üzerimdeki hali mükemmel oldu. Aslında size şey göstermek istiyordum. Bir shorts videosu yapıp orada zaten bir kombin yapmak istiyorum. Bu pantolonu muhtemelen orada kullanacağım için hani aklınızda olsun. Shortsları kontrol edebilirsiniz. Belki de şu an zaten yayınlamış bile olabilirim bu arada. O yüzden bu pantolonu kesinlikle kaçırmamalıyım diye düşündüm. Güzel, rahat bir pantolon. Galiba bu son dönemlerde her şeyin rahatını bulmaya çalışıyorum. Yani daha rahatıma düşkün olmaya başladığım yaşlardayız. Kendimle ilgili bir eleştiri yapacak olursam eğer, eskiden şöyle bir şey vardı. Güzel görünsün, estetik görünsün, hani rahatsız olsa da olur gibi bir... Evet, vardı bu, doğru, itiraf edeceğim bunu ama şu anda genelde bir şey alırken ilk önce konforumu düşünüyorum. Konforlu muyum, içinde rahat mıyım, içinde bütün gün durabilecek miyim? Ve bunu hani kendimi zorladığım için değil, bayağı evdeymişim gibi mi hissettirecek beni falan diye artık alışveriş yapmaya başladım. Bu sene o yüzden aldığım her şeyden çok memnunum açıkçası. Bu sene için güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ama şuna da dikkat ettim gerçekten. Çok böyle fiyatı hani uçuk şeylere asla ve asla bakmıyorum. Buradaki gördüğünüz her şey indirimli.
Ve her şey gerçekten indirimin de indirimindeyken alınmış şeyler yani. Üzerimdeki kazaktan artık anlayın yani 1 euro diyorum falan. <laughs> Böyle yani arkadaşlar, güzel bir alışveriş oldu. Sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Siz en çok hangi parçayı beğendiniz? O elbisenin kombinini bana yapmayı unutmayın, tamam mı? 14 Şubat'tan önce. Hemen izleyin, hemen yapın aşağı yorum. Sizi çok öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bay bay.